Hani Peygamberimiz Efendimiz de bir seferinde yarınki bir iş için inşallah dememişti veya inşallah demeyi unutmuştu da Allah uyarıda bulunmuş ve o da pişman olmuştu. Kehf suresinde Rabbimiz bakın bu hususu şöyle anlatır. وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ اِنِّي فَاعِلٌ ذَٰلِكَ غَدًا اِلَّا اَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ. Herhangi bir şey için Allah'ın dilemesi dışında, yani inşallah demenin dışında ben onu yarın yapacağım deme ey peygamberim. Ayetin devamında şöyle diyor Rabbimiz: unuttuğun zaman da Rabbini an ve şöyle de, umulur ki Rabbim beni doğruya ulaştıracaktır. Buna biz de alışalım inşallah. Yani sürekli yarın yapacağımız bir iş konusunda inşallah demeyi unutmayalım. Yapacağımız işler konusunda Allah'ı diskalifiye etmeye çalışmayalım. Bakın inşallah meşiyetin Allah'a ait olduğunu anlamak, kavramak ve bu idrakle iman etmek demektir. Meşiyet dilemek demektir. İnşallah demek de Allah dilerse, Allah isterse, Allah izin verirse demektir. Yani bu elde bir diyeceğiz bir kere. Ama Allah dilerse dedikten sonra, yani inşallah dedikten sonra kişi kendinin dilemesini mutlak ortaya koyarsa, Allah korusun bu Allah'la dalga geçmek demektir. Yani yapacağı herhangi bir iş konusunda inşallah der de bir adam, yani Allah dilerse, Allah izin verirse der de, ama bu işe kendini mutlak etkin ve yetkin zanneder ve öyle davranmaya kalkarsa, Allah korusun işte bu inşallah'la dalga geçmek demektir. Mesela birisine kafayı taktı bir delikanlı, onunla evlenecek. Tamam inşallah diyor ama öyle ısrar ediyor ki her çareye başvuruyor. İlla da evlenecek onunla. Veya bir yerden dükkan tutacak adam veya işte bir işin başına geçecek, işte birisiyle beraber olacak veya birine engel olacak veya işte bir yere müdür olacak. İnşallah demiyor mu? Diyor ama kafaya öyle bir takıyor ki bu işi mutlaka yapacak onu. Sanki bu konuda Allah haşa istese de yapacak, istemese de. İşte bu Allah korusun da inşallah'la dalga geçmek demektir. Mesela arkadaşın birisi evlenme çabasındaydı. Tamam inşallah da diyordu. Maşallah da diyordu ama konuşmasına bir bakın ki her şeye rağmen yer yerinden oynasa da onu alacaktı. Mümkün değil onu kimseye yar etmem diyordu. Hani inşallah diyordun? Hani Allah isterse, Allah izin verirse, Allah dilerse diyordun? Nerede kaldı inşallah? Belki de onunla evlenmeni istemiyordu Allah.
Belki de o makama gelmene razı değildi Allah. Belki de o daireye müdür olman senin cennetine engeldi. Hani inşallah demiştin? Hayır, öyle değil. Adam hem inşallah diyor hem de o makama gelebilmek için Allah istese de istemese de her şeyini, namusunu, iffetini feda ediyor adam. İşte bu inşallah sözüyle dalga geçmek demektir. Allah korusun da bugün Müslümanın yalanı olmuş inşallah. Bukra inşallah, bukra inşallah. Yarın inşallah diyor adam. Yarın gelince yine bukra diyor. Yarın inşallah. Müslümanlar Allah korusun inşallah dedi mi neredeyse bir sene sonraya söz veriyorlar. Oysa diyecekler ki yarın öğle namazında buluşalım inşallah. Bu ne demek? Yani İslam'ın mazeret kabul ettiği şeyler dışında orada olacağım demektir. Yani çok acil bir vaka olmadıkça, hastalık gibi, ölüm gibi veya evlenmek gibi çok acil bir vaka olmadıkça mutlaka orada olacağım demektir bu. Öyleyse sözlerimize dikkat edelim. Durup dururken kendimizi münafık konumuna düşürmeyelim inşallah. Adam inşallah diyor ama kendisinde mutlak bir güç var zannediyor. Bu yanlıştır. Bunu az evvel demeye çalıştım. Hani Kalem suresinde de Rabbimiz onu anlatıyordu. Adamlar yarın biz bağımızı bozacağız diyorlardı. Yani inşallah demiyorlar. Bu işe kendilerini etkin ve yetkin zannediyorlardı. Allah'ı hesaba katmıyorlar. Allah'ı diskalifiye ederek inşallah demiyorlardı da sabahleyin Allah da onların bağını bozuvermişti ya. İşte kişi hem inşallah diyor hem de o iş konusunda işi Allah'a bırakmayarak kendisini mutlak güçlü görmeye çalışıyorsa Allah korusun bu inşallah sözüyle dalga geçmedir. Bu birinciyi herhalde anladınız. Yani hem inşallah diyor, yani Allah dilerse, Allah isterse, Allah izin verirse diyor, hem de kendi bildiğince yapacağını yapmaya kalkıyorsa bu Allah korusun inşallah sözüyle dalga geçmedir diyoruz. Bir de İnşallah diyerek kişinin yapmak istediği şey aslında zaten Allah'ın kendisinden istediği şeydir de o inşallah diyerek, yani Allah isterse, Allah dilerse diyerek Allah'tan yeni bir davetiye bekliyor. Yani inşallah dedikten sonra sanki Allah o işi yapması gerektiğini bir daha beyan edecekmiş gibi yeniden Allah'tan davetiye bekliyor adam.
İşte bu da inşallah'la dalga geçmek demektir. Mesela soruyorsunuz adama, arkadaş namaza başlayacak mısın? İnşallah diyor adam. Yani inşallah Allah isterse, Allah dilerse yakında başlayacağım diyor. Allah zaten istiyor namazı senden ya. Ne duruyorsun? Veya mesela soruyorsunuz adama, arkadaş hacca ne zaman gideceksin? İnşallah diyor. İnşallah gideriz diyor. Ya hacca gitmeni zaten istiyor Allah senden. Yani ne bekliyorsun? Hatta kimileri yeniden bir davetiye falan bekliyorlar. Efendim henüz rüyamızda çağrılmadık. Herhalde yakında çağrılacağız filan diyorlar. Ya Allah'tan korkun. 2000 yıl önce İbrahim Aleyhisselam çağırmış. 1400 yıl önce Allah'ın Resulü çağırmış. Şu anda ben çağırıyorum. Şu anda Kur'an çağırıyor, sünnet çağırıyor. Adam hala rüyasında çağrılmayı bekliyor. Ne demek bu ya? Allah isterse sakal bırakacağım. İnşallah yakında sakal bırakacağım. Allah isterse örtüneceğim. Allah isterse inşallah hacca gideceğim. Allah baştan istemiş zaten. Bir daha ne bekliyorsunuz da? İşte Allah'ın zaten bizden istediği şeyleri yapma konusunda sanki Allah'tan yeniden bir davetiye bekliyormuş gibi inşallah deme de Allah'la dalga geçme usullerinden birisidir. Bir üçüncüsü de bakın, İnşallah'la üçüncü dalga geçme de şöyledir. Aslında Allah onu kendisinden istemezken bu adam inşallah diyerek sanki Allah'ı zorlayacağını zannediyor. Yani kişinin inşallah dediği konu Allah'ın istemeyeceği bir konudur. Allah'ın kendisinden yapmasını istemediği bir konudur da o yapacağı iş ama yine de bu adam inşallah diyerek sanki Allah'a yol gösteriyor veya Allah'a akıl veriyor demektir. Mesela nasıl? Mesela adam meyhane açmaya çalışıyor ve inşallah Allah izin verirse yakında açacağız diyor. Yani bütün hazırlıkları tamamladık, inşallah yakında meyhaneyi hizmete sokacağız diyor. Ya Allah izin vermez ona, Allah istemez onu, sen nereden çıkardın bunu? Sen şeytandan izin alıp açıyorsun diyeceğiz ona da. Yani Allah'ın istemediği bir şeyi inşallah yakında yapacağız demek sanki Allah'a yol göstermektir, Allah'a akıl vermeye kalkmaktır ki bu da Allah korusun inşallah sözüyle dalga geçmektir.